Karanlık bir dünyanın derinliklerine hoş geldiniz. Her duvarda bir hikaye, her gölgede bir sır gizli. Bu karanlık duvar. Burada korkuya hazır ol. Cesaretin varsa devam et. Büyük şehirden, İstanbul'un gürültüsünden kaçıp Anadolu'nun sakin bir köşesinde küçücük bir ilçeye yerleşmiştim. Burası dağların arasında kalmış sessiz bir yerdi. Kasabanın adı Karayalı'ydı. Her yanı tarih kokan eski taş evlerle doluydu. Bu evlerden biri benim yeni yuvam olmuştu. Köyün yaşlıları bu evin eskiden terk edilmiş olduğunu, yıllardır kimsenin burada yaşamadığını söylemişlerdi. Ama nedenini sormamıştım. Belki de sormalıydım. O evdeki ilk gecemde huzurlu bir uyku haliyle yatağa uzandım. Dışarıda rüzgar ağaçların arasından uğulduyor, uzaklardan köpek havlamaları geliyordu. Pencerenin arkasındaki dağ manzarasına bakarak gözlerim yavaşça kapanmıştı ki bir anda uykumun içinde ağır bir baskı hissettim. Ne olduğunu anlamıyordum. Gözlerim açılmıştı. Ama bedenim tamamen hareketsizdi. Kıpırdayamıyordum. Boğazımda bir ağırlık vardı. Sanki biri ellerini boynuma dolamıştı. Nefes almaya çalıştıkça ciğerlerim daha da sıkışıyor gibiydi. Tam o sırada odanın köşesinde bir karanlık hareket etti. Başta bir gölge sanmıştım ama değildi. Karanlık sanki bir varlık gibi kıvrılarak bana doğru yaklaşıyordu. İnsanı andıran bir şekli vardı ama yüzü yoktu. O an bir ses duydum. İnce, alaycı bir ses. Daha yeni başladık. Bir anda her şey sona erdi. Nefes nefese uyandım. Ter içindeydim. Göğsümdeki ağırlığı hala hissediyordum. Odada yalnız olduğuma kendimi inandırmaya çalıştım. Ama kapı aralıktı. Yatmadan önce kapıyı sıkıca kapattığıma emindim. Bu bir defalık bir şey değildi. Her gece aynı şeyi tekrarlamaya başladı. Göğsümdeki ağırlık, nefesimi kesen varlık ve köşede bekleyen o karanlık gölge. Ama her seferinde yeni bir detay fark ediyordum. Bazen gölgenin uzun, ince parmakları, bazen de derin ve garip bir şekilde insan olmayan nefes alış sesleri. Kabuslarımın dayanılmaz hale geldiği bir sabah, ilçede yıllardır yaşayan yaşlı bir kadın olan Şerife Nine'nin yanına gittim. Onun hakkında herkes dualarla, muskalarla insanlara yardım ettiğini söylemişti. Küçük, karanlık bir odaya girdim. Duvarlarda eski dualar yazılı kağıtlar asılıydı. Ağır bir tütsü kokusu her yerini kaplamıştı. Şerife Nine beni dikkatlice süzdü. Anlatmaya başladım. Geceleri yaşadıklarımı, odamdaki gölgeyi, Üzerimde hissettiğim baskıyı. Her kelimeyle yüzü biraz daha karardı. Başını eğerek derin bir iç çekti ve fısıltıya benzer bir sesle konuştu. Karabasan seni bulmuş ama bu sadece bir başlangıç. O seni sadece korkutmak için gelir. Seni o gölgeye hazırlamak için. Asıl sorun Karabasan değil, dedi. Nefesim kesilmiş gibiydi. O zaman sorun ne, diye sordum. Şerife ninenin bakışları daha da ciddileşti. Evin köşelerinde bir şeyler buldun mu? Eski muskalar, garip simgeler. Bu karabasan yalnız gelmez. Onun arkasında olan şey bir cin olabilir. Ve bir kez gözleri seni gördüyse artık senden kolay kolay ayrılmaz. Donup kalmıştım. Aklım bulanmaya başlamıştı. Şerife nine konuşmaya devam etti. Büyü yapılmış bir eve girmişsin belli ki. Bu varlık seni ele geçirmek için zayıf anını bekliyor ve korkun seni güçsüzleştiriyor. Eve döndüğümde Şerife ninenin söyledikleri aklımdan çıkmıyordu. Duvar diplerini, köşeleri, dolapların arkasını kurcalamaya başladım ve buldum. Duvarın içinde yerleştirilmiş bir muska. Üzerinde garip simgeler, belli belirsiz Arapça yazılar vardı. Aynı muskanın benzerini mutfağın taş duvarında da buldum. Bu tesadüf olamazdı. Her şey anlam kazanmaya başlamıştı. O ev beni çağırmak için hazırlanmıştı. Karabasan sadece bir araçtı. Arkasında çok daha güçlü ve korkutucu bir şey vardı. Eve döndüğümde içimde büyüyen korku karanlığın içinde daha da derinleşti. Şerife ninenin uyarılarını düşünerek o geceyi atlatmaya çalıştım. Ama her köşeden gelen uğultular, aynalarda beliren karanlık silüetler ve sebepsiz yere kapanıp açılan kapılar. Her şey benim zayıflamam için hazırlanmış gibiydi. Uyuyamayacağımı anladığımda bir mum yakıp dua etmeye başladım. Ancak odanın içinde yayılan karanlık mumun alevini bile yutuyor gibiydi. Gözlerim bir noktada kapanmış olmalı ki bir anda nefesim kesildi. Karabasan geri dönmüştü. Ama bu sefer onun varlığı çok daha güçlü ve korkutucuydu. Göğsümde hissettiğim ağırlık sanki bir dağın üzerime çökmesi gibiydi. Gözlerim tamamen açık ama bedenim hareketsizdi. Tavandan aşağı sarkan o figür her zamankinden daha net bir şekilde karşımdaydı. Uzun, ince parmaklarını göğsüme doğru uzattığında tenimde bir yanma hissettim. Etimi delip geçecek kadar keskindi. Ama bu kez Karabasan'ın yalnız olmadığını fark ettim. O da başka bir varlığın nefesiyle dolmuştu. Aniden Karabasan'ın gölgesi bir kenara çekildi ve onun arkasında duran şey ortaya çıktı. Cin.
Yüzü şekilsizdi. Sürekli değişiyor ve bir insanın tanımlayamayacağı kadar korkunç bir görüntüye bürünüyordu. Varlığı karabasanın soğukluğunu bile aratıyordu. Gözleri parlayan birer cehennem çukuru gibiydi ve bana doğru eğildiğinde hissettiğim korku kelimelerle tarif edilemezdi. Artık yalnız değilsin, dedi. Bir anda soğuk bir nefes yüzüme çarptı. Elini alnıma koyduğunda sanki beynim yanıyordu. Tüm hayatımın birer birer gözlerimin önünden geçtiğini hissettim. O sırada kulağıma fısıldadı. Artık benim bir parçam oldun. Parmaklarını yavaşça boğazıma doladı. Nefesim tamamen kesilmişti. Artık kendime direnme gücüm kalmamıştı. Dua etmeyi denedim. Ama ağzımdan çıkan kelimeler anlamını yitirmiş gibiydi. Cin beni tamamen ele geçiriyordu. Gözlerim karardı. Zihnimde yalnızca onun sesi yankılanıyordu. Seni seçtim. Çünkü zayıfsın. Ve bu zayıflık beni besleyecek. Uyandığımda odanın ortasında dizlerimin üzerinde soğuk taş zemine kapanmış haldeydim. Her yerim ağrıyordu ama en kötüsü zihnimdi. Sanki kafamın içinde başka bir ses vardı. Sürekli fısıldayan, beni bir daha asla yalnız bırakmayacak bir varlık. Artık yalnız olmadığımı biliyordum. Duvarlardaki gölgeler benimle konuşuyordu. Aynalarda gördüğüm silüet sadece dışımdaki bir tehdit değildi. O artık içimdeydi. Zihnimde dolaşıyor, duygularımı tüketiyor, ruhumu ele geçiriyordu. Kendime ait olan hiçbir şey kalmamıştı. Geceleri uyumak ya da uyanık olmak fark etmiyordu. O her an yanımdaydı. Her an bir parçamı daha yutuyordu. Aynaya baktığımda kendi yüzümde cinin izlerini görebiliyordum. Gözlerimdeki karanlık, ruhumun ondan geriye kalan tek şey olduğunu gösteriyordu. Hayattan beklentim kalmamıştı. İçimde büyüyen bu varlık her şeyi yok ediyordu. Artık onunla savaşmayı bıraktım. Çünkü kurtulmanın bir yolu olmadığını biliyordum. O sadece evimde değil, bedenimde ve ruhumda. Ve şimdi sizden bir ricam var. Eğer bir gün aynalarda gölgeler görmeye başlarsanız ya da gecenin sessizliğiyle fısıltılar duyarsanız lütfen dikkatli olun. Çünkü bir kez fark ettiğinizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Benim gibi olmanıza izin vermeyin. Çünkü artık biliyorum, cin bir kez sizi seçtiğinde asla peşinizi bırakmaz. Ve bir kez ruhunuzu teslim ettiğinizde geri dönüş yoktur.
Karanlık Duvar'da anlatılan her hikaye sizi korkunun sınırlarına sürükler. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi karanlık duvarın ardındaki sırları keşfetmeye devam edelim. Hoşça kalın.